Arkadaşlar hepinize selamlar. An itibariyle Truck Simulator Ultimate'e yepyeni güncelleme geldi. Şöyle göstereyim sizlere. DLC'li araçlar için drift modu gelmiş. DLC araçlar için kamera hız efekti, sinematik kamera özelliği gelmiş. Araç kontrolleri için hassasiyet ayarı gelmiş. Araçlara cam suyu özelliği gelmiş. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, yorumlarda, videolarda elimden geldiğince söylüyorum. Bakın Zux Games yapımcıları videolarımızı izliyor. Defalarca söylemiştim. Cam suyu çok güzel olur. Cam suyu bir gelse güzel olur ve sonunda gelmiş. Silecek tuşuna bası tutunca su atıyor. Bakacağız. Gaza basınca aracın otomatik çalışması. Zaten bu tırda oluyordu da herhalde DLC'li araçlarda mı olmuyordu? İnceleyeceğiz. Yorumlara mutlaka gelmesini istediğiniz şeyleri yazın. Ama bakın unutmayın, mobil bir oyun. Bilgisayar oyunu değil. Böyle hani basit ufak tefek olabilecek şeyleri yazalım. Abartmadan yazalım. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bomba gibi bir güncelleme gelmiş. Hemen giriyoruz. Bakıyoruz. iOS'a da gelmişti zaten. Android'e daha yeni geliyor. Hadi bir girip bakalım. Oyunumuz yüklendi. Şöyle bir dorsemizi alalım. Şu cam suyu özelliğine bakacağız. Daha sonra bu araçların ayarlarına bakacağız. Drift olayına bakacağız. Nereden yapılıyor? Bunlara bakacağız abi. Şöyle bir bağlayalım. Ford F-Max aldım. Ben bunu da denemek istiyorum. Cam suyunu bakın, normal sileceği buradan gördüğünüz gibi ayarlıyorsunuz. Tamam mı? Olay burada başlıyor. Şimdi basılı tutuyorum. Abi su atıyor. Bildiğiniz basılı tutarsanız bakın. Basılı tutuyorum. Dışarıdan gözüküyor mu ona bir bakalım. Evet, dışarıdan da gözüküyor. Cama bildiğiniz suyu fışkırtıyor arkadaşlar. Şöyle bir zoomlayalım. Bakın. Helal be. Helal be Zux. Helal abi. Şöyle bir mesela kapatalım.
Sağa dönün.
Kapattım, tamam mı? Camlar kirli. Camlar kirli. Normal gidiyorum abi. Şöyle bir basa tutuyorum. Hem su atıyor bak, görüyor musun? Bunu da otomatik kapatıyor.
Sağdan çıkın.
Abi mükemmel olmuş. Bak yine bası tuttum. Çektim elimi. Bakın. Bir daha su attı. İki kere su atıyor. Sileceği de otomatik kapatıyor. Yani camı temizleme komutunu göndermiş oluyoruz. Bu sebepten dolayı güzel olmuş. Beğendim. Şuradan bir kontrol ayarı var mı? Bir ona bir bakalım. Evet, kontrol hassasiyeti diye bir ayar var. Bakın burada normal değeri 1.0 geliyor. Ben bunu 3 yaptım. Bakalım ne olacak. Biraz daha kontrol bu şekilde serileşmiş oldu. Gördüğünüz gibi bakın. Ne kadar hassasiyet arttı. Bak sağ sol yapıyorum sadece. Görün diye. Şimdi bunu en düşüğe getireceğim ayarlardan. Bunu en düşüğe getiriyorsunuz. 0.3 oluyormuş en fazla. Bu sefer de direksiyon dönmeyecek. Evet. Oo, bayağı bayağı ağır oldu. Bak bak bak. Şu an bası tutuyorum. Oo, bayağı direksiyon da sabit kalıyor ama bu güzel. Şimdi ben bunu şöyle bir 5 veya 6 yaparsam daha güzel olacaktır diye tahmin ediyorum.
Direksiyonu böyle bir sabit tutabilsek güzel olacak. Dönmüyor bak mesela burada biraz hassasiyet az kaldı. Bunu mesela 9 yapalım. Bana az geldi. Şimdi birden sonra bana çok ağır geldi. Hani bak bu civarda olabilir arkadaşlar. Daha güncellemeler gelecek bol bol, haberiniz olsun. Bu güncellemeleri hemen hızlıca görmek istiyorsanız, duymak istiyorsanız açıklama kısmındaki Türkiye'nin en büyük Truck Simulator Ultimate Türkiye Facebook grubuna katılmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Elimden geldiğince güncellemeler gelir gelmez sizlere atmaya, paylaşmaya çalışıyorum. Bu böyle de devam edecek arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım. Abi cam suyu olayı çok güzel olmuş abi. Bu arada şöyle bir durum var. Hızlanınca direksiyon acayip yavaşlıyor. Yani ağırlaşıyor. Ona da bir çeki düzen vermişler biraz daha. Ben şimdi ayarını değiştirdim ama bak şimdi mesela hızlı gidiyorum. Hızlı gittiğimde böyle sağ sol yaptığımda bu şekilde ağırlaşıyor ama biraz yavaşlayayım. Bir de şu sinematik DLC araçlar içinmiş. Ha, okey. Ona da bakacağız. Bak yavaş gidince görüyor musun? Yavaş gidince şöyle bir olay var. Yavaş gidince de böyle bir olay var. Ben bunu tekrardan 1.0'a getireyim de normal ayarında kalsın. Ya 1.0 bence, ya ben alışmışım. Siz şimdi telefonla oynuyorsunuz. Herkesin alışma hassasiyeti farklı. Hani kafanıza göre onu ayarlamanızı tavsiye ederim. Ama bu cam suyu şahane olmuş abi. Ya böyle bir şeyin gelmesi zaten lazım. Her videoda söylüyorduk. Böyle bir kere basa tutuyorsunuz. Elinizi çekiyorsunuz. Bu şekilde camı temizliyor. Ve sileceği otomatik olarak kapatıyor. Şimdi cam suyuna baktık. DLC araçlar için drift modunu ve sinematik kamera modunu bir inceleyelim. Oyunumuz yüklendi. Şöyle bir hemen işimizi alalım. Bu arada bilmiyorum, bana oyun akıcı geldi. Bir böyle oyun akıyor abi.
Rota oluşturuldu.
Biraz daha böyle akıcılık artmış sanki.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Eski sürümde videolarda söylemiştim. Ara ara bir iki donma var. Benden mi sizden mi yoksa hani oyundan mı kaynaklı diye. Şu an bir böyle akıcılık var. Evet, şimdi BMW'yi aldık. Bakın şurada bir ayar var, görüyorsunuz. Drift modu gibi bir ayar var. Şuna bir basalım, ne olacak? İçeride yapalım hatta şunu. Oo! Bildiğiniz yan verme özelliği gelmiş abi. Şu ayarı kapattım bakın. Şu an ayar kapalı, yanlıyorum. Lan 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 durmuyor. Lan oğlum kontrolden çıktı. Dur tamam, sakin. Heh. Bak şimdi normal basıyorum. Görüyor musunuz? Normal yanlamıyor. Şimdi durdum. Açtım ayarı. Yanlıyorum. Bak yanlıyor abi. Popoyu atıyor direkt.
Şöyle bir sinematik olay neymiş acaba, onu merak ettim. BMW'nin içi hala aynı. Şuradan geçelim biz. Sesi az çıkıyor hala. Oğlum BMW'ye bir şeyler olmuş. Aha he. Oğlum çok hızlı gidiyor bu. Oğlum bu uçuyor lan. Arkadaşlar yine bir hız taktiği buldum galiba. Şunu açıyorsun. Oy. Frene basmayacaksın abi. Yan yan gireceğim virajlara. He, drift modunu açınca oyun hızlanıyor sanki. Oha, drift modunu açınca uçuyor lan. <laughs> Sinematik kamerayı da göstereyim. Şöyle kamerayı değiştiriyorsunuz. Ya bunu biraz daha böyle geliştirip bize bıraksalar güzel olurmuş. Sinematik fena değil de. Ya biraz daha hani ben en azından YouTube için fotoğraf çekmemde bir kolaylık olurdu diye tahmin ediyorum. O şekilde yapılsa şöyle bir şunu açtım bak, bunu açınca ekstra hızlanıyor. Ben şimdi denemek için ah, çarpmayaydım iyiydi. Arkadaşlar kesinlikle fren yapmanızı tavsiye etmiyorum. Onun haricinde bence yanlama olayı güzel olmuş abi. Drift lazım ya bu araçlara. Şöyle bir basayım bakalım kaç basacak. Drift şeyi açılınca çok fena gaza geliyor. Tabii ben biraz ağzına sıçtım arabanın. Böyle daha çabuk hızlanıyor gibi geliyor sanki. Aa, buralar falan değişmiş lan. Normalde böyle bir yerden geçmiyorduk. Bana mı öyle geldi? <laughs> Güzel güzel. Cam suyunu burada da bir test edelim bakalım. Burada çalışmıyor olabilir belki. DLC ya bu. Burada çalışmıyor galiba. Aynen burada yok. Devreye girmiyor ki. Yok burada yok. Tırlarda var. Normal. Tahmin ettim ama ben bunu söyledim. Direkt size. Oğlum çok fena hızlanıyor lan. Buna bir şeyler olmuş. Abicim özür dilerim, hemen öttürüyorsun.
Arkadaşlar bu acayip hızlanıyor. Ben bir şeyler yaptım galiba. Araçtan duman geliyor. Gelir tabi abi. Ağzına sıçtık aracın. Bir tamir istasyonu falan bir şey yok mu? Tamirci yok mu tamirci? Şöyle yapsak ne olur? Yol yardım. Bakalım yol yardım tamir yapıyor mu? Yapmıyor. Vay be. Yol yardım ne işe yarıyor be kardeşim? Arkadaşlar araç kontrolden çıktı. Tamam, biz normal Merso'ya dönelim. Şimdi Merso'ya geçtim. Merso'da bir drift modunu. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Acayip güzel yanlıyor ama. Ama yollar müsait değil bunun için. Güzel yanlıyor da. Siz drift modunu açınca o biraz kendini gaza getiriyor çünkü. Bak şimdi. Ya yanı vereceğim de. Yollar çok dolu be abicim. Şunun hassasiyet ayarına bakmadık. Bunun ayarı da aynı bu şekilde. Ya değiştirmenizi çok tavsiye etmem. Hani telefonlarınıza göre ayarlayın tabii ki de. Abi baksanıza, böyle bir hızlanma yok oğlum. Böyle bir hızlanma yok. Böyle bir şey yok. Şunu bir... Bunu açınca hızlanıyor ekstra. Anladım. Oo! Sinematik modu göstereyim size bir yandan. Şuna bak. Şu lastiğin açısına. Oy. Oy! Hareketleri kes. Güzel oldu, güzel oldu. Sinematikte güzel bir orada bir bölüm çıkarttık. Şöyle bir şey olabilir abi. Buradan ben isteğimi dile getireyim. Şurada bir fotoğraf çekme tuşu var ya abi, şu. Ya onu mesela hani çektiğimizde biraz daha mesela serbest kamera gibi bir şey olsa, hani ben fotoğrafı biraz daha iyi bir yerde çekebilsem güzel olur aslında. Burada açı kısıtlı çünkü. Biraz daha böyle güzel olabilir. Şöyle bir yanlayalım abi şu benzinlikte. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel yanlıyor bu arada. Space'e basarsanız bir de el freni çekerseniz. Güzel yapmışlar abi bu drift modunu. Güzel olmuş. Sadece dereceli araçlarda işe yarıyor. Bu şekilde. Tut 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 tut. Tabii abi ben biraz sürme özürlü olduğum için. Ama bunu açınca deli hızlanıyor. Bak mesela görüyor musun? Burada dönmüyor. Bunu açsaydım eğer yanlayacaktı. Ver abicim. Dur geri gidemiyorum bir dakika. Bak şimdi açtım. Aç. <laughs> Görüyor musun nasıl gidiyor? Bak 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 bak. He? Aradığım yol bu. Aradığım drift de bu.
Aman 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 aman. Oğlum nasıl çarptım sana ya? Şöyle bir yanlayayım. Of, Beyblade gibi döndüm. Güzel bir videoya beğeni atıyoruz. Devamı çok hızlı bir şekilde geliyor. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.